Merhaba arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız demek istiyorum. Bir önceki videomuzda temel kavramlar, konu anlatımı ve örnek soru çözümü yapmıştık biliyorsunuz. Bu videomuzda da Açı Yayınları'nın TYT Matematik Soru Bankası'ndan bu konuyla alakalı testleri çözeceğiz. Bu konuyla alakalı soru bankamızda 5 test bulunuyor. Bu videomuzda beraber ilk testi çözeceğiz. Sonraki testleri de bir sonraki videoda çözeceğiz. O zaman hazırsak hadi başlayalım. Evet, kitabımızın ilk sorusu bu şekilde. Bir işlem önceliği sorusu gençler. Biz işlem önceliği hatırlatmasını da yine bir yapalım. İşlem önceliğimiz neye göre yapılıyordu gençler? Önce birinci önceliğimiz neydi? Parantez. İkinci önceliğimiz neydi? Üslü ifadeler. Üçüncü önceliğimiz neydi? Çarpma, bölme. Dördüncü önceliğimiz neydi? Toplama, çıkarma. Şimdi buradaki ifadelere bakıyoruz. Bakın burada bir çarpma işlemi var. Ben bunu bir parantez alıyorum. Burada ne var? Gördünüz mü gençler? Parantez işlemi var. Önce parantezin içi, sonra çarpma. Burada ne var? Önce çarpma işlemi, sonra çıkarma işlemi gelecektir. A'ya baktığımız zaman eksi 2 ile 3'ü çarptığımızda ne gelecektir? Eksi 6. O zaman eksi 5, eksi eksi 6 diyoruz. Eksi eksi birbirini ne yapacaktır gençler? Artı yapacaktır. Ben şunları bir sileyim. Eksi eksi birbirini artı yapacaktır. Eksi 5 artı 6'dan cevabımız ne olacaktır? 1. Buna gelelim. Önce parantezin içini yapıyorum. Dediğim gibi eksi ile eksi birbirini ne yapıyordu? Artı yapıyordu. O zaman bu parantezin içinde eksi 5 artı 2 bulunuyor. Çarpı 3 diyorum. Eksi 5 artı 2 daha eksi 3. Eksi 3 çarpı 3 ne yapacaktır? Eksi 9. Şimdi bu soruya bakalım. Eksi 5 ile eksi 2'yi çarparsak ne olur bu parantezin içi? 10. Peki bizden 10'dan neyi çıkartmamızı istiyor? 7. O zaman buradaki sayılara bakarak küçükten büyüğe doğru bir sıralama yaparsak en küçük sayımız B, sonra A, sonra da C olacaktır. Yani cevabımız hangi şık oluyor? Denizli oluyor diyebiliriz. Evet, sorumuza bakalım. Aşağıdaki kutucukların içlerine birbirinden farklı rakamlar yazıldığında verilen eşitlikler sağlanmaktadır diyor. 15'i iki rakamın çarpımı şeklinde yazacağım. Kimlerle yazarım gençler? 3 ve 5. Peki benim rakamlarım kimler? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Ben 3 ile 5'i kullandım. Bunları eliyorum. Şimdi 11 mesela, bu da çok büyük bir sayı. Büyük sayılardan gitmek daha mantıklı olur bence. 9'a 2'yi kullanabilirim. 11'i bulmak için 9'a 2 ikilisini kullanabilirim. Başka 8'e 3 kullanamıyorum. 7'ye 4'ü kullanabilirim.
Başka 6'ya 5'i kullanamıyoruz. 5'e 6 geri tekrardan başa sarıyor. O zaman ya 9'a 2'yi kullanacağız ya 7'ye 4'ü kullanacağız. Peki bölme işleminin 4 gelmesi için kimleri kullanabiliriz? 4 bölü 1. 8 bölü 2. Başka rakam var mı? Yok. O zaman 9'a 2'yi kullansam buraya 4'e 1'i kullanırım. 9'a 2, 4'e 1. Neyi kullanmadık biz? 1, 2, 3, 4, 5, 6 yok. Başka? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yok. 6 ile 7 kaldı ya da 0 kaldı. Bunlarla ben 3 elde edemiyorum. Demek ki bu kullandığım 4'e 1 ve 9'a 2 ikilisi bize bunun cevabını vermiyor. Peki 7'ye 4'ü kullansam ben buraya 7 4 daha 11 yapar. Peki 4'ü kullanamadığıma göre buraya 8'e 2'yi kullansam. Kullanmadığım rakam kim oldu? 4'e 1'i kullandım. Pardon, 4'ü kullandım, 7'yi kullandım, 8'i kullandım, 2'yi kullandım. 9 ve 6 kaldı. 9 eksi 6 3 olur mu? Olur. Bizim burada kullanmadığımız rakamlar kimlerdir? 10 tane rakamımız var. 2 tane rakamı kullanmadık. 0 ve 1. 3 çarpı 5 15. 9 eksi 6 3. 8 bölü 2 4. 7 bölü 4. 7 artı 4 11. O zaman biz bütün rakamları şu an kullandık. Yeşil bölgeye gelecek sayıların toplamı ne oldu gençler o zaman? 9, 2. 9, 2 daha ne olacaktır cevabımız? 11 olacaktır. İkinci sorumuzun cevabı C şıkkı diyebiliriz. Şimdi bu soru bize ne söylemiş? A yerine 3 yaz, B yerine eksi 2 yaz ve şu 4 işlemin sonucunu bana bir söyle demiş. Şimdi A yerine 3 yazdım. B yerine eksi 2 yazdım. Eksi. B yerine eksi 2 yazdım. A yerine de 3 yazdım. Bölü A artı B demiş. Yani 3 ile eksi 2'yi bize topla demiş. Toplayalım. Önce çarpma işlemi yapılıyor dedik. Yani ben şurada bir işlem önceliği görüyorum gençler. Sonra bu parantez içini yapacağız. Sonra burayı toplayacağız. Peki A çarpı B yani 3 kere eksi 2 ne gelecektir? Eksi 6. Eksi eksi 2 eksi 3 tane gelecektir. Eksi 5 bölü 3 ile eksi 2'yi toplarsanız ne gelecektir? 1. Şuradaki eksiyle buradaki eksi birbirini artıya çeviriyordu. Eksi 6 artı 5'ten cevabımız kaç olacaktır? Eksi 1. Yani cevabımız Bursa'ymış diyebiliriz gençler.
Şimdi dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıda verilen kutucukların içlerine her kutunun içerisine yalnızca bir rakam gelecek şekilde rakamlar kümesinin bazı elemanları yerleştirildiğinde verilen eşitlikler sağlanmaktadır diyor. Aynı renkli kutucukların içlerinde aynı rakamlar bulunduğuna göre bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Yine güzel bir soru. ÖSYM de bu tarz soruları sık sık kullanıyor gençler. Her yılda soruyor. Şimdi iki tane rakamı çarpıp 40 bulacağız. Kimler olabilir? 5 kere 8. Başka var mı? 2 ile 20 olur. 4 ile 10 olur. 5 ile 8 olur. Demek ki tek iki rakam bu. O zaman burası da 5'miş. Peki ben 5 ile kimi toplarsam 7 bulurum? 2. Demek ki benim mavi kutucuğum 2, yeşil kutucuğum 8. O zaman bunun cevabı kaç olacaktır? 6. Kolay bir soru. Cevabımız Edirne diyebiliriz gençler. Şimdi gelelim yeni sorumuza. Şimdi köklü ifade ne demektir? Köklü ifade der ki aslında sana kök 4 derken aslında sana sorduğu soru şudur. Kökün derecesi nedir? 2. 4 kimin karesidir diye sorar. 2. Küp kök 27 diyelim mesela. 27 kimin küpüdür diye sorar. 3 gibi. Yani köklü ifade bize bir nevi soru sorar gençler. O zaman ben buradaki soruyu çözerken 16'nın kimin karesi olduğunu söylerim. 4. Eksi. Eksi 8'in kimin küpü olduğunu söylerim. Eksi 2 bölü 1 bölü 81 kimin dördüncü kuvveti? 1 bölü 3. Eksi eksi birbirine artı yaptı. 4 artı 2 bölü 1 bölü 3. Yani 6 bölü 1 bölü 3. Biz bölme işlemini nasıl yapıyorduk kesirlerde? Birinciyi aynen yazıyorduk. İkinciyi ters çevir çarp. Yani cevabımız 18'dir diyebiliriz Edirne. Şimdi 6. sorumuza bakalım. 6. soru bize demiş ki eksi 1'i 3 defa çarp. Eksi 1'i 3 defa çarparsanız ne olur gençler? Eksi 1, eksi 1, eksi 1. Yani eksi 1 olacaktır. Yazdım. Sonra bize demiş ki 1 bölü 3'ü eksi 2 defa çarp. Aslında buradaki eksi ne demekti? Şu eksi ters çevir sonra karesini al demekti. Peki ben 1 bölü 3'ü ters çevirirsem ne olur? Hatta onları tek tek yazalım. Eksi 1'in küpü nedir? Eksi 1 çarpı eksi 1 çarpı eksi 1. Bunun cevabı eksi 1.
1 bölü 3'ün artı 1 bölü 3'ün eksi ikinci kuvvet ne demektir? Aslında 3 bölü 1'in karesi demektir. 3 bölü 1'in karesi nedir? 9. Şimdi burada demiş ki eksi 5'in karesi. Eksi 5'in karesi. Bu kare eksinin üzerinde değil. Sadece 5'in üzerinde. Dikkat edin gençler. Eksi 5'in karesi farklı bir şeydir. Eksi 5'in karesi farklı bir şeydir. Buradaki eksi 5'in karesiyle çarpılmış. Burada eksi 5'in karesini almış. 5'in karesi 25'tir. 25 eksiyle çarparsanız cevabınız eksi 25 olur. 2 bölü 1 bölü 10. Ben bunu 0.1'i 1 bölü 10 diye yazarım. İkinciyi ters çevir çarptan burası nedir o zaman? 20. O halde diğer kalemimi alayım. Eksi 1'in küpü nedir? Eksi 1. Eksi 1 bölü 3'ün eksi ikinci kuvveti nedir? Bakıyorum 9. Bölü eksi 5'in karesi neydi? Eksi 25 artı. Bunun cevabı neydi? 20. Eksi 1, eksi 9 daha eksi 10 yapacaktır. Eksi 25 artı 20 daha eksi 5 yapacaktır. O zaman benim cevabım kaç olacak? 2. Yani cevabımız Denizli diyebiliriz. Şimdi 7. sorumuza bir bakalım. Bize demiş ki x 29, y de 21. O halde x kare eksi y kare ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş. Gençler bu en temel özdeşliktir. X kare eksi y karenin açılımı nedir? X eksi y çarpı x artı y'dir. Peki bize ne demek istiyor o zaman? 29'dan 21'i çıkar diyor. 29 eksi 21 diyor. 29'da da 21'i topla diyor. 29'dan 21'i çıkardım 8. 29'da 21'i topladım 50. O zaman 400 olmaz mı gençler bunun cevabı? Yani gerek var mı 29'un karesini alıp 21'in karesini alıp birbirinden çıkarmaya? Gerek yok. İki kare farkını yaparsak bunların farkıyla bunların toplamının çarpımı 400'dür diyebiliriz. Şimdi bir sonraki sorumuza bakalım. X eksi 2'ymiş, y de 3'müş. O halde şu denklemin değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi gençler x gördüğünüz yere eksi 2 yazın. Bu x'in y'inci kuvveti olduğu için eksi 2'nin y'inci kuvveti dediğimiz şey eksi 2'nin 3. kuvveti olacak. Eksi. Eksi 2 ile 3'ü çarpmamızı istemiş. Artı 3'ten de 1'i çıkartıp bunun eksi 2. kuvvetini al demiş. Eksi 2'yi 3 defa çarptınız. Bakın eksi 2, Eksi 2, eksi 2. Eksi 2 kere eksi 2, 4. 4 kere eksi 2, eksi 8. Yani bunun cevabına direkt eksi 8 yazabilirim. Eksi 2 ile 3'ü çarparsam ne gelir? Eksi 6 artı 3'ten 1'i çıkardım 2. 2'nin kaçıncı kuvvetini söylemiş bize? Eksi 2. kuvveti. Eksi 8 artı 6 artı 2'nin eksi 2. kuvveti ne yapar? 1 bölü 4. Çünkü 2'nin karesi 4 ise 2'nin eksi 2. kuvveti 1 bölü 4 yapar. Eksi 2 artı 1 bölü 4'ün cevabını istemiş. Payda eşitlediğiniz ve işlem yaptığınız zaman eksi 2 çarpı 4 nedir? Eksi 8. Artı 1 daha eksi 7. Eksi 7 bölü 4 diyebiliriz sorumuzun cevabına gençler. 8 Ceyhan. Şimdi bu sorumuza bakalım. Eksi 3'ü içeriye tek tek bir dağıtalım. Buradan ne gelecektir? Eksi 12 artı 3x eşittir. Buna bir bakalım. X eksi, önce şu parantezin içini bir halledelim. 2x eksi 6 burada bir dursun. Şu eksiği içeriye tek tek bir dağıtalım. Eksi x artı 3. Şimdi gençler eksi 12 artı 3x eşittir. X eksi 2x'ten x çıkarsa x eksi 3 olacaktır. Şimdi ben buraya baktığımda şu eksiği yine içeri ben dağıtarsam eksi 12 artı 3x eşittir. X eksi x artı 3 olacaktır. Bu x'ler birbirini götürdü. Eksi 12 artı 3x eşittir 3 oldu. O zaman eksi 12'yi karşıya attığınızda artı 12 olarak geçecek ve bunun cevabı 15 olacak. Demek ki x'imiz kaç gelecekmiş o zaman gençler? 5. Yani cevabımız Edirne olacaktır. Şimdi 10. sorumuza bir bakalım. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere. A çarpı B eksi 3A 2B artı 5 eşitliği veriliyor. B'nin A türünden eşitini soruyor. O zaman benim B'yi bir şekilde yalnız bırakmam lazım. Ben mesela buradaki 2B'yi karşıya atarsam, 3A'yı da bu tarafa atarsam ne yaparım ben buradan? AB 2B olayında ben burayı B parantezine alıp ne yapabilirim? B'yi yalnız bırakabilirim. Tamam, yapalım. A çarpı B eksi 2B eşittir 3A artı 5 olacak. Sen burayı B parantezine aldın. Ne oldu? B'yi neyle çarpmışsın? A ile. B'yi neyle çarpmışsın? Eksi 2 ile. Eşittir 3A artı 5 oldu. O halde Sen burada B'yi yalnız bırakırsan A eksi 2 çarpma durumundan karşıya bölme durumuna geçecektir. B eşittir 3A artı 5 bölü A eksi 2 olacaktır gençler. Hangi şıkta bu? Bursa. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Şimdi 11. sorumuza bir bakalım. 11. sorumuz bize diyor ki A çarpı B negatif. B çarpı C pozitif. A eksi C negatif. A eksi C negatifse bakın C'yi karşıya atarsanız A kimden küçük olur? C'den. Bir ABC tablosu yapalım. Neler geleceğini bir inceleyelim. Şimdi ben burada A çarpı B'ye negatif diyorsam bunların işaretlerinin kesinlikle zıt olduğunu söyleyebilirim. B çarpı C'ye de pozitif diyorsam B ile C'nin işaretleri aynı o zaman. Demek ki B negatifse C de negatif. B pozitifse C de pozitif diyebilirim. Peki şimdi soruyorum. Pozitif bir sayı negatif bir sayıdan küçük olabilir mi? 3 eksi 4'ten küçük olur mu mesela? Olmaz. Demek ki bu ihtimalimiz patladı gençler. Yani böyle bir ihtimal olamaz. O zaman tek ihtimalimiz kalıyor. O da A negatif, B pozitif, C pozitif. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır gençler. Evet, şimdi yeni sorumuza bakalım. 2 eksi 8'in mutlak değeri nedir? Eksi 6'nın bize aslında neyi soruyor? Mutlak değerini soruyor. Eksi 3 eksi eksi 1 diyor. Bu eksiyle bu eksi birbirini ne yapıyordu? Artı yapıyordu. O zaman eksi 3 artı 1 dedim. Bölü 4 faktöriyel eksi 3 faktöriyel. 4 faktöriyel nedir? 4, 3, 2, 1. 3 faktöriyel nedir? 3, 2, 1. Eksi 6 dışarı nasıl çıkar? 6. Eksi 3 artı 1 daha eksi 2'dir. Eksi 2 dışarı nasıl çıkar? 2. 4, 3, 2, 1 ne yapar? 24. 3, 2, 1 ne yapar? 6. O zaman 8 bölü buranın cevabı ne gelecektir gençler? 18. 2'ye böldünüz 4. 2'ye böldünüz 9. O zaman bizim cevabımız A şıkkı olacaktır.